Bak biraz önce aşağıda iki tane adam bana diyor ki bu orada diyor belediye adamları diyor. Yok Bana böyle bir şey söylüyor, niye beni çağırmıyorsun kardeşim?
Belediyenin adamla alakası yok. Kaymakam ben sizle telefonda görüşmedim mi?
Söyledin mi sen köylüleri getir?
Hayır ben köylüleri getiriyorum diye bir şey yok.
Kaymakam hoş geldin.
Ne alakası yok kaymakam?
Hayır hayır siz haklısınız. Hayır yani bir dakika.
Kaymakam hakkımız savunmayacağız mı yani burada?
Kaymakam sadece burada Ali Köyü yok. Gümüş Türkler burada herkes de kaymakam.
Bu vatandaş suçlu oraya geldi.
Arkadaşlar, arkadaşlar o değil. İki dakika önce görüştük. Köylülerle biz oradayız diye. Evet. Ben, ben daha beş dakika önce haberim oldu. Sabahtan beri
Kaymakam da kendi bir hak yönü var.
Evet, bir dakika. Sabahtan beri bekliyoruz. Bir dakika, başkan bir dakika vatandaşla konuşuyorum ben. Sen sonra konuş.
Kaymakamım,
Daha yeni duydum ya. Yarım saat oldu.
Bir saat önce Ben Gümüşköy'ün muhtarıma ben çalışıyorum.
Kendini takdim et ya.
Bu adam sana iki saat önce telefon Bu adam
Kim telefon açtı?
Hayır biz hayır, hayır, Bir arada Tamam ben
İçeride konuşuyoruz. Telefon kaydı belli. Belli belli. Ben sana söylüyorum. Vatandaş huzurunda kahramanlık yapmayın. Söylüyorum. Bir dakika. Bak bir dakika bir dakika. Ben, ben...
İnsan bulamaz.
Kom Saat kaçtı telefonla görüştüğümüz komiser? Biraz önce.
Yarım saat olmadı. Ben aradım.
Yarım saat olmadı ya.
Ya, tamam.
E tamam bak. Biz de, biz de onun için geldik sizlerle konuşmak için. Vatandaş burada olduğunu duysam ben gelmem mi kardeşim?
Görseniz
Vatandaşın burada olduğunu duysam ben gelmem mi?
Ben güverim. Can yetti geldi gelsin. Ha bu beller zımdı. Yani alın amına koyduğum onu vurmak lazım. Vurmak lazım. Hemen bu direktim mi? Lan arabala ara çekiyor bak.
Bir.
Karakola bana da gelirler. Bunları aradım. Oğlum ben bizim jandarmayı aradım. Yönetim aradım. Geliyorlar.
Ondan yanacak.
Vallahi.
Boş boşuna gelmez, mal gelmez mi? Yani küçük şey oldu.
Siz çektiniz mi? Buradakilerden birinde bir patlama olmuş. Ya patlama değil, sızıntı da.
Hayır, hayır. O bir defa yalan.
Tamam. Tamam, bir dakika, bir dakika. Tamam. Şimdi önümde iki yer daha var. İki set daha var. Bunların hesaplamalarını şu anda Vali Bey'de rapor olarak... Hayır, bir dakika. Tamam, göreceğim, beraber görelim.
Buyurun bakalım.
Bir, iki, üç şeklinde şeyler var. Dolayısıyla da yapılabilecek her şeyi yapacağız. Ha, bununla ilgili olarak arkadaş iki dakika
Kaymakam önde yer kalmadı yer. Yer kalmadı, orada da kalmadı yer.
Tamam, tamam bak şimdi güzel arkadaş. Tamam
yola dayandı, aşağıda demir yola dayandı kaymakam.
Baba kaymakamdan bir bakalım bir.
Tamam bak, bakarız. Bak, bak.
Kardeşim bak tamam. Adamı götür. Tamam adam. Sen götür o adamı. Sen götür götür. Pezevenk. Milletin gözünün içine baka baka bir de sigara içiyor ya. Terbiyesiz. Git kim?
Olmaz kardeşim.
Yetkili çıktı çıksın buraya.
Yetkili buraya yetkili. Hani yetkililer nerede?
Sen kimsin kardeşim?
Bir patladı, neden patladı?
Kumaşa gelme.
Ne olacak lan bu sulara karışacak, ne olacak?
Milletin gözünü kim sömürüyor?
Hadi hadi. Ne oldu?
Götür adamı.
Bak sen konuşma oradan.
Sen adamı götür.
Tamam.
Ya anladın, sen o adamı götür. Ya götür şu adamı.
Tamam bir aşağı inelim. Bir aşağı inelim.
Ya biz duruyoruz. Tamam sen o adamı götür.
Gitsin. Gitsin oradan, biz seni bekliyoruz. Tamam. Biz seni takip tutuyoruz. Çeksin gitsin. Yetkili olmayan çıkıp konuşmasın.
Müdürü gelsin, amiri gelsin. Bizim canımızla hayatımızla oynayan kim o gelsin.
Bizim arazimizi mahvettiniz.
Gelsin müdür. Müdür gelsin buraya.
Bizim sularımızı mahvettiniz.
Bunlar av köpeği gibi kim besliyor? Bunu da millet tahrik etmesin.
Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz e, bütün ekiplerle şu andaki mevcut mühendislerle toplantılarımızı yaptık. Belediye başkanımız da mühendis. O da baktı. Köy hizmetleri baktı. Kendi mevcut ekiplerimiz baktı. Zannediyorum aranızda geçememişler. Devlet su işlerinden de iki arkadaş geçtiler mi?
Geçti geçti valim. Geçti geçti. Geçti.
İki arkadaş oradan. Genel müdürlükten de şu anda Sayın Bakanımızla görüştüm. Çevre Bakanımızla. Genel müdürlükten de arkadaşlar ekibimiz geliyor. Şu anda bütün sistem kontrol altında. Fakat her ihtimale karşı biz bütün ekiplerimizle burada yarın yarından sonra itibariyle bekleyeceğiz. En ufak bir risk gördüğümüzde zaten risk...
Sayın Valim, biz de bir, birazdan görüşelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, böyle bakın arkadaşlar, teker teker, yok yok.
Sayın Valim, risk zaten var.
Risk zaten.
Hayır hayır hayır.
Bak, hepinizin. Şimdi arkadaşlar, ekipler geliyor, teknik elemanlar, yani netice itibariyle buradaki her şeyi bize teknik ekip söyleyecek. Tabii ki gözleme dayalı sizler de görüyorsunuz. Ben de görüyorum. Bakın az önce köy hizmetlerinin tüm ekipleri gittiler, baktılar. Ne yapılması gerektiğiyle ilgili raporlarını verdiler ve onlar da şu anda arkadaşlarımız başladı. Yapmaya başladılar. Biz arkadaşlar sizin ne sizin, ne canınızın, ne malınızın, ne hayvanatınızın, ne de bitkilerinizin zarar görmesini arzu etmeyiz. Tabii ki bu konuda şu anda size yani net olarak e, şudur diyebileceğim teknik bir raporum yok. Geliyor arkadaşlar. Yani şu anda şeyle Ankara'dan yola çıktılar. Bir saat veya bir buçuk saat içerisinde burada olacak. O arkadaşlarımız da burada olacaklar yani.
Sayın Valim, şu anda yağmur yağarsa ne olacak? Sonucumuz ne olacak bizim?
Şimdi arkadaşlar,
Şu anda yağmur başladı. Sabaha kadar kesilmedi. Ne olacak sonuç?
ya arkadaşlar yağmurun yağacağını Allah bilir.
Heh, yani,
Kimse
Tamam yağdı bu da.
yani
Yağdı mı taştı.
İşte biz
bu para
Sayın Valim, köyün tahliyesi söz konusu mu?
İşimiz, işimiz Allah'a mı kaldı Sayın Valim?
Bir saniye efendim.
Köyün tahliyesi söz konusu mu?
köy tahliyeleri, köy tahliyesi var mı bu işin içinde şimdi?
Şu an fabrika hala çalışıyor.
Arkadaşlar ben geldiğim buradan geçerken beni gören var mı? O dakika itibariyle durdurdum fabrikayı ben.
Peki içeride köy tahliyeleriyle ilgili konuşuldu mu?
Sayın Valim arkada ya, şeyler havuzlarda ya, şey var yani kaçak var.
Şu anda ikinci havuz açmak üzere.
Sayın Valim burayı Sayın Valim Sayın Valim
Açmıyor yani. Sızma var. İkinci baraj sızma var.
Arkadaşlar üç nolu zaten bir bölüm patlamış. üç nolu.
patladı. Say,
İkiye akıyor.
İki, iki nolu, iki nolu da
Sayın
Buyurun.
sızma var.
Valim burayı en güzel bilen Ergun Bey. Ergun Bey gelecek. Buradaki vatandaşlara açıklama.
Ergun Bey, Ergun Bey.
Ergun Bey buranın genel müdürü. Devletteyken buradaydı. Hala burada. Bu fabrikayı bu hale getiren Ergun Bey'dir.
Burayı bu hale getiren adam da bu, bu yani.
Yani burası niye para için, para için yapıldı burası. Para için biz canımızı feda edemeyeceğiz. Bakın Allah'a kalmış bir işimiz var.
Sızma var şu anda.
Yağmur yağarsa birinci, ikinci padok da patlayacak. Bunu biz biliyoruz.
O patladığı an mümkün değil bunu kurtarmanın yani bir çaresi yok.
Biz, biz buradan emekliyiz. Biz burayı çok iyi biliyoruz.
Bir çaresi yok. yirmi beş milyon metreküp çamur var şu anda burada.
Ama bunun çaresi yok. Siz, siz burada bir memursunuz.
Öneriniz nedir? Söyleyin bakayım.
Önerin, biz size soruyoruz. Siz, siz, siz ne yapacaksınız bize?
Kapattık arkadaşlar şu anda. Yok, şu anda fabrikayı kapattık arkadaşlar.
İkinci padok patladığı zaman ne yapacaksınız?
Yok arkadaşlar, fabrikayı kapattık.
Bizim öneri sunuyoruz size.
Önlemlerimizi de şu anda alıyoruz. Sizlerin tek tek gelip gerekirse ev ev köylerinizde beyan edeceğiz arkadaşlar.
Vali Bey bir şu durum var.
Buyurun.
Ee, ikinci bir baraj açıldı burada. İlave bir baraj yaptılar.
En tepeye mi?
Hayır, öbür tarafta.
Öbür tarafa, sağ tarafına.
Şu anda boş.
Böyle.
Bunlar birinci amaç tedbir için bu barajı açıp öbürküne kaydırmaya çalışabilirler ama orada da bir kaynak su var. Su, su kaynayan bir su var.
Hayır.
Eğer oraya da verirlerse tamamen milleti yakarlar.
Sayın, Sayın Valim. Sayın Valim, bu son yapılan padokta dedik ki altına poliüretan serilecek dedik.
Evet.
Fakat bu poliüretanı sermediler. Hala kirli malzemeyle sıkıştırma yapıyorlar. Yani bu şu zamanda iki bin on bir yılında hala da bu teknolojiyle mi yapılır bu fabrika? Sayın Başkanım, siz daha iyi biliyorsunuz bu işleri.
Poliüretan nedir?
Necdet abi şeyi sorsan ya, köy tahlilleriyle ilgili bir şey konuş.
Hayır, yapılmadı başkanım. Hayır.
Veya o sistemle yapılacak diye.
O sistemle yapılacaktı, yapılmadı.
Sayın Valim, köylerin tahliyesi.
Sayın Valim, tahliye edileceği konusunda aslı var mı ya da böyle bir beyanatınız var mı? Ya da böyle bir önlem var mı?
Arkadaşlar şu anda hepsini planlıyoruz. Ama daha netleşmiş. Yani e, buradaki riske göre bu önlemleri alacağız biz. Gerekirse tabii ki.
Bizim köyümüz tahliye olacak.
Yani
Fabrika kapansın ya.
Fabrika kapan kapansın.
Ben fabrika için
Şimdi arkadaşlar fa- fabrikanın
Ben
komple kapansın ya.
fabrikanın kapanması çözüm değil yani.
komple kapansın.
yani müsterih olun, bakın duyduğumuz andan itibaren buradayım. Toplantılar, bütün bakanlarımızla görüştüm. Bütün ekipleri getirdim. Yani netice itibariyle ben teknik bir adam değilim ama teknik adamlarımız ne derse hepsini yapacağız arkadaşlar. Müsterih olun bu konuda.
İşte Sayın Valim, siz gelin.
Ama
Tamam, onun şeyini aldı.
Arkadaşlar sorusu olan arkadaşımız varsa ben yani bildiğimi cevaplandırayım ama ben bu gece de dahil buradayım.
Ergün Bey geliyor mu buraya?
Bir de burada burada e, gümüş üretiliyor diye gümüş üretimi adı altında ikinci bir, ikinci bir üretim daha yapıyorlar herhalde.
Ergün Bey gelsin konuşma yapsın. Ergün Bey istiyor.
Baca tozu diye bir şey geliyor buraya.
Ha şimdi araba geldi. Şimdi araba geldi bak.
Devamlı geliyor.
Üç araba geldi.
Her, her gün yirmi otuz tır geliyor.
Şurada duruyor.
Şurada koymadıktır. Herhalde belki baca tozudur, bilmiyoruz ama sonuç İrsaliyesini aldık.
Nedir? İrsaliyesini getirelim bakalım. Nedir?
Ne çıktı?
Tamam. Gereğini yapıyoruz. Arkadaşlar bakıyorlarmış şimdi.
Şu anda şey yap.
Yani
Tamam.
Yani bak bana biraz önce söylediğinizde müsaade.
Bir de buranın müdürleri kale
yani bir de
Söylediğiniz anda ben
almıyor mu? Kimse gelmiyor.
bir de sayın, Sayın Kaymakamım bir de
Müdürü gelsin.
Fabrikanın yetkilileri bu halkı
anlamadığımız
aldırttım,
kale almıyor mu?
Ergün Bey.
Kimse gel, gelip açıklama
jandarmaya tetkik ettirtiyorum.
Sayın Valim, şunun içindeki
yapmıyor buraya.
bir de
madde hakkında bilgi.
Ben bilmiyorum arkadaşlar.
Tamam. Tetkikini yaptırılacak,
Arkadaşlar
Sayın Valim bir de şöyle desek
yaptırılıyor şu anda. Gerekli araştırmalar yapılacak.
sağ olun.
Sayın Valim bir de
Arkadaşlar biz gereğini yapıyoruz. Ben buradayım.
bir de bir de burası hiçbir denetim görmedi de bu hale geldi bugüne kadar.
Ben buradayım.
Bir de
Yerde kullanıyor.
Ergun Bey'e biz defalarca söyledik.
Buradan kazandığı parayı da kullanıyor. Yazıklar olsun bu fabrikayı yöneten insanlara. Buranın parasını başka yerde kullanıyor.
Bravo! Bravo!
Buranın haracını yiyor, parasını başka yerde kullanıyor.
Ergün Bey istiyor. Ergün Bey buraya gelecek.
Teşekkür ediyorum.
Ergün Bey istiyor.
Sağ olun. Teşekkür
Sayın Valim, Ergun Bey'e biz defalarca söyledik.
Ergün Bey gelsin. Ergün Bey gelsin.
Arkadaşlar bak.
Ergün Bey.
Arkadaşlar görüşürüz.
görüşürüz.
Arkadaşlar.